Bugün karşınızda bana iki tane hediye geldi ve hemen ne olduğuna bakıyoruz. Geçmiş Brawl Pass sezonundan size bir alkış rozeti hediye ediyoruz. Bir. Abi baza. Oğlum çok iyi, hem de efsanevi rozet. Geçmiş Brawl Pass sezonlarından size bir alkış rozeti ediyoruz. Aynı şey mi? Ama olsun arkadaşlar, çok iyi. Bir tanesi dandik, bir tanesi iyi. Oğlum çok iyi. Şimdi arkadaşlar bize bayağı bir hediye gelmiş. Hani iki tane gelmiş ama yine de bayağı bir diyeceğim. Hoşuma gidiyor. Bayağı bir demek. Neden sen bilmiyorum. Ve en güçlüsünü ve en güçlüsünü vermişler arkadaşlar. Şu kalp olanı değiştireceğim abi. Alkış. Oğlum çok iyi arkadaşlar ya. E, geçen Brawl Pass, Brawl Pass'te ben onları almıştım. Galiba YouTuber olduğum için hediye olarak getirmiş ve bazı görevim var. Çok iyi. Bayağıdır bazı görevim yoktu. Ve arkadaşlar belki sonraki bölümde o görev yaparız. Hem e, çok güzel hediyelerim de gelmiş. Bu videoyu burada bitiriyorum. Kısa video oldu ama YouTuber olduğum için bana bir hediye yollanmış. Bu videoyu da burada bitiriyoruz. Görüşürüz ve bay bay.